يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القرب.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Emma ba'd. Evet kardeşler, bugün yeni bir ders silsilesi başlatacağız. Sahabenin sözü hüccet midir diye böyle bir kitaba başlayacağız. El hüccetu fi enne kavle sahabiyyi leyse bi hüccetin. Evet. Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra yeryüzündeki en faziletli toplumdur. Allah Azze ve Celle <clears throat> onlarla ilgili fein amenu bimisli ma amentum bihi fakat ihtedev. Eğer insanlar sizin iman ettiğiniz gibi iman edecek olurlarsa hidayet bulurlar. Demek ki sahabenin genelinin imanı bizim için nedir? Bir hüccettir. Genelinin imanı üzere bizim imanımız o şekilde olması gerekir. Yine hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. La tesubbu ashabi. Benim ashabıma sövmeyin. Felev enne ahadekum enfaka misle uhudin zâben. Sizden biriniz Uhud dağı kadar altın infak etmiş olsa ma belaga mudde ahadim ve la nasifehu. Onlardan herhangi birinin bir mud infakına veya bir müddün yarısının infakına denk düşmez diyerekten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin faziletini böyle anlatmıştır. Sahih Müslim'de Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte şöyle geçer. Salleynel mağrib. Ebu Sa'id el-Hudri der ki, Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh der ki, biz akşam namazını kıldık. Ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalatu vesselam'la beraberdik. Thumma kulna, sonra şöyle dedik. Lev celesna hatta nusalli ma'ul işâ'e. Biz yatsıyı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle kılıncaya kadar burada duralım dedik de kâle fecelesna. Evet, orada durduk. Feharace aleyna aleyhissalatu vesselam. Daha sonra bizim yanımıza geldi ve dedi ki maziltum hahuna, daha burada mısınız? Kulna ya Resulallah salleyna ma'kel mağrib thumma kulna neclis hatta nusalli ma'kel işâ. Ey Allah'ın Resulü, akşamı seninle kıldık, yatsıyı da kılıncaya kadar burada oturalım dedik.
Kâle ahsentum ev asabtum. Aleyhissalatü vesselam da evet güzel, iyi yaptınız, isabet ettiniz demiştir. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını göğe kaldırır. Çoğu kere başını göğe kaldırırdı. Şöyle der. En-nücumu emanetun lis-sema. Yıldızlar göğün emniyetidir. Fe izâ zehbetin nücumu etes-semâ mâ tu'ad. Yıldızlar giderse gökyüzüne vaat edilen veya ona tehdit edilen neler varsa gökyüzüne gelir. Ve ene emanetun li ashabi. Ben de ashabımın emniyetiyim. Fe izâ zehebtu eta ashabi mâ yu'adun. Ben de gidersem benim ashabıma tehdit edilen musibetler, belalar, felaketler gelir. Ve ashabi emanetun li ümmeti. Benim ashabım da ümmetimin emniyetidir. Fe izâ zâbe ashabi. Benim ashabım giderse eta ümmeti ma yu'adun. Benim ümmetime de ne gibi tehditler varsa onlar gelir. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neyi gösteriyor, neyi anlatıyor? Benim sahabem o derece üstün bir topluluktur ki <clears throat> benim ashabım gidecek olursa ümmetimin başına felaketler gelir. Yani benim ümmetim için sahabem son derece önemlidir. Ümmetimin emniyeti, güveni sahabemdedir buyurur aleyhissalatü vesselam. <clears throat> Evet, biz sahabenin faziletini, imamlığını, önderliğini, onların Allah katındaki derecesinin ne olduğunu biliyor, ikrar ediyor, kabul ediyoruz. Ancak bununla beraber şunu da biliyoruz ki bu mesele din meselesidir. Din meselesi olduğundan dolayı örnek edilecek şahıs sadece ve sadece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Rabbimiz şöyle buyurur. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'ı ve ahiret gününü arzulayan ve Allah-u Teala'yı da çokça zikredenler için Resulullah'ın yaşantısında sizin için güzel örnekler vardır buyurmaktadır. Demek ki örnek ve önder Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bununla beraber Allah Azze ve Celle veya Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin kendisi gibi bir örnek olduğunu, sahabenin de kendisi gibi bir hüccet olduğundan bahsetmemiştir. Şimdi Sahabe bir konuda sahih kaynakla mı geldi, zayıf kaynakla mı geldi? Allah Resulü'nün sözüne muhalif bir söz söyleyecek olursa biz o sözü almamız gerekir mi? Eğer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sözüne muhalif bir söz geldiyse biz o sözü alamayız. Evet, Allah Resulü'nün döneminde söylediyse ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona muhalif bir söz söylemediyse biz o zaman <clears throat> o sahabenin sözünü zaten alırız. Niye? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendi hayatında sahabenin söylemiş olduğu bir söze sükût etmesi, onu ikrar etmesi, kabul etmesi, onaylaması anlamına gelir. Dolayısıyla o sahabenin eseri de bizim için hadis sadedindedir. Yani o zaman için bize bir hüccet olur. Bakın <clears throat> Allah Azze ve Celle Maide suresi 44'te şöyle buyurur. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Hepimizin bildiği Allah-u Teala'nın indirdiğiyle hükmetmeyenler işte onlar kafirlerin ta kendileridir diye biz bu ayeti insanlara anlattığımızda hemen bir meseleyi tutturmuşlar. İşte İbn Abbas der ki bu küfür altı küfürdür. Dolayısıyla buradan kastedilen insanı kafir yapan bir küfür değil de insanı kafir yapmayan, büyük günaha girmesine sebep olan gösteriş, riya gibi günahlardan bir günahtır diye açıklamaya çalışıyorlar. Şimdi Allah Azze ve Celle apaçık bir şekilde Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir diyorlar ama kimisi gelip İbn Abbas bunu böyle söylemiştir diye açıklamaya çalışırlar. Her şeyden önce şunu bilmeniz gerekir ki İbn Abbas'ın bu sözü doğru değil, yani zayıf bir senetle gelmiştir. İbn Abbas'a rivayeti isnat etmek zayıftır. Doğru değildir. Niye? Tam tersine İbn Abbas radıyallahu anh'a وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, yani Maide 44 ile ilgili ne dersin diye sorulduğunda hiye bihi kufrun, bu küfrün ta kendisidir der. Bu nerede geçer? Abdurrezzak'ın tefsirinde bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken 2. cilt sayfa 206'da 697 bir eser kaynağı olarak geçer. Ve yine başka nerede geçer? Ta'zimu kadri salah 2. cilt 521'de geçer. Yine İbni Ebi Hatim'in tefsirinde geçer. 4. cilt sayfa 485'te geçer. Yine İbn Cerir Taberi tefsirinde de bu ifadeler 10. cilt sayfa 356'da bunlar geçmektedir.
İbn Ebi Hatim'in Hakim'in Müstedrek'inde ve Beyhaki'nin Sünen'inde geçen işte ta'zimu kadri salah, namazın derecesini yüceltmekle ilgili İbn Abdülberr'in temhidinde geçen Hişam bin Hüceyr'den, o da Tavus'tan, o da İbn Abbas'tan rivayette gelen Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir ifadesine kufrun dune kufrin ifadesiyle ilgili isnaduhu daifun ve metnuhu munkar. Onun isnadı zayıftır ve onun metni de münkerdir. Yani böyle bir ifade rastlanmamış bir ifadedir. Senet yönüyle zayıftır. Niye? Çünkü buradaki geçen Hişam bin Hüceyr ile ilgili İmam Ahmed der ki leyse bil kavi. Leyse huve bil kavi. Bu şahıs kavi olan, güçlü olan bir şahıs değildir. Yahya bin Said der ki halikun en ed'ahu. Ben bunun sözünü terk etmeye elverişliyim. Yani öyle bir şahıstır ki bu sözü terk edilebilecek bir insandır. Güçlü bir insan değildir. İbn-i Ma'in de bunun gerçekten zayıf bir insan olduğundan bahseder. Evet. İbn Abbas radıyallahu anh'a nispet ederek bu meselenin sadece bulunmuş olduğumuz coğrafyada değil, İslam alemi demiş olduğumuz Arap ülkelerinin neredeyse hepsinde başındaki tağutları tekfir etmemek için, yani onların yapmış olduğu batıl ve küfürlerini meşru gösterebilmek için derler ki işte bu küfür altı küfürdür. Halbuki kitaplara bir bakıldığında bunun aslı olmadığı, bunun zayıf bir metinle geldiği çok açık bir şekilde görülecektir. Herkesin ağzında dolaştığından bizim toplumumuzda da bu çok yaygın bir şekilde vardır. Yani farz edelim ki İbn Abbas bu sözü hakikaten söylemiş olsa biz o zaman diyeceğiz mi ya tamam Allah Azze ve Celle böyle buyuruyor ama biz burada yine İbn Abbas'ın dediğine bakmamız asıl olandır. Öyle değil. Kur'an ve sünnet bizim için asıl olan hüccettir, kaynaktır. Rabbimiz şöyle buyurur Nisa 59'da. Fe in tenaza'tum fi şeyin, en ufak bir konuda, bir meselede bile bir ihtilafa düşerseniz faruddu ilallah ve Resul, onu Allah ve Resulüne havale edin. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir, eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız en ufak bir meselede onu Allah ve Resulüne götürün. Yani ne sahabeye, ne tabiine, ne etba-i tabiine götürün gibi bir ifade yoktur. Yani o zaman Kur'an-ı Kerim'deki İşte kul ya eyyühel kafirun. De ki ey kafirler. O zaman şey mi diyeceğiz? İşte buradan kasıt küfür altı küfür işleyenlerdir. Veyahut da lekad keferellezine kalu innallâhe thâlith selâse. Allah üçün üçüncüsüdür diyenler muhakkak ki kafir olmuşlardır dediğimizde o zaman Hristiyanları da tekfir etmemek gerekir. Buradan kasıt küfür altı küfürdür denmesi gerekir. Bunların bu açıklamalarına göre bu doğru değildir. Bakın Abdullah bin Mesud radıyallahu anh ne diyor? Diyor ki Vallahi lezî la ilahe gayruh. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'a yemin olsun ki ma unzilet suretun min kitabillah illa ene a'lemu eyne unzilet. Kur'an'da hangi sure olursa olsun ben onun nerede nazil olduğunu en iyi bilen benim. Ve la unzilet ayetun min kitabillah illa ene a'lemu fîme unzilet. Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinden hangi ayet olursa olsun ben onun nerede nazil olduğunu bilirim. وَلَوْ أَعْلَمُ أَحَدًا أَعْلَمَ مِنِّي بِكِتَابِ اللّٰهِ. Ben birini bilsem ki o Allah'ın kitabını benden daha iyi bildiğini bilmiş olsam tübelliguhul ibil, develer beni oraya ulaştırmış olsa lerakibtu ileyhi, ben o deveye biner o uzak mesafeyi kat ederim diyor Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh. Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh'a soruluyor. Deniliyor ki hüküm noktasında Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeme değil de bir rüşvet verilse bu rüşvetle ilgili ne dersin? O diyor ki bu küfürdür. Bırakın Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemeyi, hüküm noktasında rüşvet vermeyi ve rüşvet alanın bu amelini Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh ne diyor? Bu küfürdür. Kaldı ki Allah Azze ve Celle ayetiyle hükmetmemek. Bu hayli hayli küfürdür. Yani dolayısıyla Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh İbn Abbas'tan daha da fakihtir. İbn Abbas radıyallahu anh'dan daha fakihtir. Ve ileriki derslerimizde göreceğiz. Sahabenin kendi arasında yapmış oldukları ihtilaf. Mesela İbn Abbas radıyallahu anh'a müte nikahını helal görüyor. Şimdi şöyle bir şey diyebilir miyiz? İbn Abbas radıyallahu anh'a müte nikahını helal görüyor diye biz insanlara şöyle bir fetva verebilir miyiz? Evet, bugün müte nikahı da helaldir. Çünkü İbn Abbas sahabedir. Sahabenin sözü de bu anlamda da hüccettir diyebilir miyiz? Hayır. Yani bu zamana kadar gelmiş olan hangi alim varsa bu konuda hem fikir olarak müte nikahının kat'i bir şekilde haram olduğunu belirtti. Niye? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber zamanında Ali bin Ebi Talip, İbn Abbas da bunu bu şekilde belirtir. Hayber zamanı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eşek etinin yenilmesini ve müte nikahını kesin bir şekilde haram kılındığını belirtmiştir. Dolayısıyla <clears throat> Sahabeden herhangi birinin sözü Allah Azze ve Celle'nin kelamına ve Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine muhalif olacak olursa biz orada sahabenin sözünü değil Allah'ın kitabını ve Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini alacağız. <clears throat> Bugün muhakeme noktasında küfür demeyen insanlar da yine bu ayeti وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ ayetindeki tevile dayanıyorlar. İbn Abbas'a nispet edilen o söze dayanıyorlar. Yani adam bunu küfür görmüyorsa, bu adam bunu helal görmüyorsa küfür değildir diyorlar. Yani adam yapmış olduğunu küfür görmüyoruz, helal görmüyorsa o zaman bu küfür değildir diyorlar. Bugün insanlara sen desen ki Kur'an ve sünnete tabi olmamız gerekir. Alimlere değil de Allah'ın dediğine, Resulünün dediğine uymamız gerekir dediğinde sahabenin sözü değil de onların başında olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne tabi olunulmasının gerekli olduğunu iddia ettiğinde bakarsın ki birçok insan seni bidatçılıkla töhmet altına alacaktır. Ayağının kaydığını, haktan uzaklaştığını, küfre girdiğini söyleyecekler. Yani bugün öyle insanlar var. Adam ne diyor? Diyor ki Allah Azze ve Celle gökte değildir diyor ve göktedir diyenler kafirlerdir der hale gelmiştir. Niye? Çünkü onların da kendilerine göre dayanmış olduğu bir takım alimler var. İşte falanca alim böyle diyor, filanca alim böyle diyor diyerekten ne yapıyor? Allah gökte değildir diyor. Göktedir, arşa istivasını istila diye tevil ediyor ve göktedir diyenler küfre girmiştir derhale gelmişlerdir. Yani Allah Azze ve Celle apaçık bir şekilde ayetini yalanlıyorlar. <clears throat> Aslında dört mezhep imamının hepsi kendisi bile ne diyorlar her birisi? Bizim sözümüzü bırakın. Siz ortada bir hadis gördüyseniz bizim sözümüz hadise muhalifse bizim sözümüzü duvara çalın, hadisi alın. İzâ sahhel hadis fehu mezhebi. İmam Şafii ne diyor? Hadis sahihse o benim mezhebimdir. Demin söylemiş olduğum sözü, benim sözüm hadise muhalifse onu duvara çalın, İmam Ebu Hanife'nin sözüdür. Yine İmam Malik ne diyor? Kullun yukhaz minhu ve yutrak illa sahibu hadel kabr. Herkesin sözü alınır da terk edilir ancak şu kabirde yatanın sözü hariç. Şimdi herkesin sözü alınır, terk edilir dediğimizde ne giriyor bunun içerisine? Sahabenin sözü de giriyor. Alabilirsin, almayabilirsin. Ancak bu kabirdeki hariç, yani kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i söylüyor. Onun sözü sadece ve sadece alınır. Niye? وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى.
Peygamber kendi hevasından konuşmaz. O kendisine ancak ne vahyedildiyse onu konuşur. Ve yine İmam Şafii ne diyor? Ben bir söz söylediysem, hadise muhalifse ben hayatımda da ondan vazgeçtim, öldükten sonra da ondan vazgeçtim. Ben hayatımda da ondan vazgeçtim, öldükten sonra da ondan vazgeçtim diyor. Ne kadar güzel bir erdemlik, ne kadar güzel bir olgunca cevaptır. Yani bugün birçok insanlar gelip diyor ki ya işte hocam sen önceden böyle inanmıyordun, böyle demiyordun, böyle söylemiyordun, şimdi farklı söylüyorsun. Şimdi sen insanın geçmişini veya şimdikini değil de söylenen sözü Kur'an ve sünnet muvacehesinde tart. Hangisi hak ise de ki bu haktır. Aslında bu gibi taktikler Yahudilerin taktiğidir. Yahudiler ne yaptılar? Dediler ki siz 16 ay veya 18 ay boyunca Mescid-i Aksa'ya doğru döndünüz. Eğer siz önceden hak üzereyseniz şimdi batıl üzeresiniz. Yok, önceden siz batıl idiyseniz şimdi hakka döndüyseniz o zamana kadar kılmış olduğunuz namaz niyedir? Diyerekten böyle geçmişini şimdiki zamanını karıştırarak ortada fitne yapmaya çalışmışlardır. Ama hakiki mümin olan insan, insanın geçmişi ve şimdiki durumu değil, söylenen sözlerin, amellerin Kur'an ve sünnet muvacehesinde karşılaştırılmasına bakar. Kur'an ve sünnete muvafıksa alırsın, Kur'an ve sünnete muvafık değilse terk edersin. Bu kadar basittir. Yani bizden de öte haktır üstün olan. Biz hiçbir şeyiz bu anlamda, hiçbir şeyiz. Yani insanlar bize bakarak bu anlamda hareket etsin veya tabi olsun demiyoruz ki. Biz insanları zaten Kur'an ve sünnete tabi olmaya davet ediyoruz. Bize tabi olmasına değil. Söylemiş olduğumuz sözler Kur'an ve sünnete mutabıksa onu alın. Ama işte bizim sözümüzü terk edip yine başka bir alim sözüne tabi olun, onu da demiyoruz. Ya da öyle bir yola da tabi olunulması değildir. Onun için toplumda ciddi bir kargaşa olduğundan gerek tevhid ehliyim diyen insanlar arasında olsun, gerekse normal kendisine Müslümanım diyen insanlar arasında olsun, ciddi bir şekilde alimlerin sözü, müçtehitlerin sözü, sahabenin sözü Kur'an ve sünnetin önüne geçmiş mahiyettedir. Sen sadece Allah'ın kelamını alamazsın. Sen sadece Resulullah'ın sözünü alamazsın. Yani bu Yahudi ve Hristiyanlarda var olan zihniyetiydi.
Onlar ne yaptılar? Tevrat'a biz bakamayız. İncil'e biz bakamayız. Ne yapacağız? Papazlarımız, hahamlarımız, rahiplerimiz bunlara bakar. Bunlar daha iyi anlar. Sonra onlar bize ne derse biz onu alırız dedikleri için Allah Azze ve Celle onlarla ilgili ittehazû ahbâruhum ve ruhbânhum erbâben min dûnillah. Onlar <clears throat> papazlarını Rabler edindiler. Hahamlarını Rabler edindiler. Allah'ı bırakıp onları Rabler edindiler. Dolayısıyla biz bu gibi yanlışlara düşmememiz için bizim için ortak nokta ne? Karşımızda tartışmış olduğumuz, görüşmüş olduğumuz, fikir taatesinde bulunmuş olduğumuz insanla ortak noktamız var mı? Eğer şu ortak noktaya varıyorsanız Kur'an ve sünnet aramızda hakem olacak. Kur'an ve sünnet muhacesinde konuşacağız, meselelerimizi tahlil edeceğiz diyorsanız o zaman o insanla konuşursun. Ama yok, sen ona Kur'an ve sünnetten cevap getirmeye çalışırken ama benim hocam, senin hocan, şu alim, şöyle bir müçtehit, bunu böyle demiştir, bunu böyle açıklamıştır dediğin zaman sen o insanla bir yol kat edemezsin. <clears throat> Bütün bunlardan dolayı bizim yapmak istediğimiz nedir? Sahabenin sözüne bakıp Kur'an ve sünnete uyuyorsa biz onu alacağız. Kur'an ve sünnete uymuyorsa biz birinci derecede Kur'an ve sünneti alacağız ve bunları anlatacağız. Hadis-i şeriften delillerle, sünnetten delillerle, uygulamalarla, Kur'an'dan Allah Azze ve Celle'nin insanları sünnete yönlendirmesinden göreceğiz. Sahabelerin kendi aralarında ihtilaf etmeleri, Allah Resulü'nün hadislerini farklı anlamalarıyla ilgili çeşitli çeşitli nasları zikredeceğiz inşallah. Bu bir mukaddime şeklinde olmuş olsun. İnşallah önümüzdeki gelen derslerde ne demek istediğimiz daha düzgün bir şekilde anlaşılacaktır. Rabbim Azze ve Celle kendisinin razı olduğu gibi iman edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.